Şimdi geçtiğimiz günlerde Şamil Tayyar'ın atmış olduğu peş peşe tweetler vardı. Evet. Bunlar gündem olmuştu. Herkes ne diyor diye konuştu biliyorsunuz. Neydi bunlar? Hemen o tweetleri kısaca size hatırlatayım. Ondan sonra da dün akşam canlı yayında bazı açıklamaları oldu.
Beyaz TV'de.
Yine çarpıcı açıklamalar oldu. Onları getireceğim ekrana.
Evet.
Demişti ki 29 Nisan tarihli tweetinde AK Parti Gaziantep Milletvekili Şamil Tayyar, FETÖ hala iş başında, herkes kör ve sağır, mücadele raydan çıktı. AK Parti eliyle AK Parti'nin altı oyuluyor, yazıklar olsun. Tabii çok ağır geldi bu. Ne demek istiyor acaba diye düşünüldü. Hemen peşinden de pes ettim artık yokum diye ikinci bir tweet atınca Şamil Tayyar acaba istifa mı edecek, ne oluyor çığlıkları yükseldi ama Şamil Tayyar bir son yine tweetiyle hayır bu bir milli davadır, o tweet de vardı şu an ben bulamıyorum.
Soruları sorduk hep.
Kırgınlığım partimin iç meselesidir. İstifa milli irade ve davaya ihanettir. Rabbim birliğimizi daim kılsın, hainler, kriptolar sevinmesin dedi. Yani istifa etmeyeceğini söyledi. Ama dün akşam Beyaz TV'de ekrana gelen canlı yayında Son Söz isimli programda bakın hangi yine çok konuşulacak çarpıcı açıklamalarda bulundu. İzleyelim sonra konuşalım. Buyurun.
Burada ne var?
Bu ilk mesaj.
Evet, bu ilk mesaj. Burada ne var? FETÖ'yle mücadelede yaşanan sıkıntıları, eksiklikleri ifade ediyoruz değil mi?
Hı hı.
Devam edelim.
Etmeyelim bir dakika. AK Parti eliyle AK Parti'nin altı oyuluyor.
Oyuluyor, yazıklar olsun dedik. Bir sonraki tweet ne?
Pes ettim artık yokum.
Artık yok. Evet.
Hı hı.
Şimdi burada biz çok açık ve net bir şekilde bugün sürdürülen FETÖ'yle mücadelenin sağlıklı bir zeminde yürümediğini, birilerinin, bazı çevrelerin bunu sulandırmaya çalıştığını, aslında bir yönüyle Ergenekon ve Balyoz sürecinde yaşanan sıkıntıların yeniden burada hortlatılmaya çalışıldığını ve bu sulandırma nedeniyle de bu hain, bu ihanet şebekesini aklama sürecinin başlatılmaya çalıştığını görüyoruz. Buna ilişkin de biz bu programlarımızda defalarca bunu ifade ettik. Uyarılarımıza rağmen bu yanlışlığın devam ediyor olması karşısında bir öfkemizi ortaya koyduk. Dedik ki bu yanlış bir şeydir. Eğer bu böyle olacaksa ben bu sürdürülen yanlış mücadelenin içerisinde yokum. Çok net yani. Yani bundan başka hiçbir mesaj çıkmaz. Fakat burada bizi üzen ve tepkimize yol açan hadise şu. Maalesef bundan sonra bazı sosyal medya hesaplarında çeşitli hikayeler yazıldı. Mesela bir kısmı şunu diyebilir, başımda gözüm üstünedir. Ya abi nereden çıktı bu? Keşke bunu söylemeseydin vesaire gibi bize sitem edebilirler. Veya bizi sevmeyenler, işte ulusalcıları, sekülerleri, ondan sonra işte FETÖ'cüleri, PKK'ları vesaire bizden nefret eden ve bizi sevmeyenler bunu farklı yerlere çekebilirler. Hiç umurunda da değil. Fakat
Ya.
Şimdi dün akşam yayınlanan Beyaz TV Haber Müdürü Murat Erçin'le birlikte Sayın Şamil Tayyar'ın hazırladığı Son Söz programında bu açıklamalar yapıldı.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Bu sürece ben dahil olmak istemiyorum ama çok yanlış yerlere de çekmek isteyenler elbette var konuşmalarımı diyor Sayın Şamil Tayyar. Ne demek istiyor Nihat?
Ben Şamil Bey'i dinledim. Bir kere kendisinden özür diliyorum. Montajcı arkadaşlar montajı yapamamışlar.
Bir teknik bir aksaklık olmuş.
Bir teknik bir aksaklık, kendi suratı dışarıda kalmış. Bir art niyetimiz yoktur. Hakkını helal etsin. Teknik bir hatadır. Şimdi Şamil Bey'i dinledim. Tabii en azından Şamil Bey'in ne konuşacağını merak eden ben biliyordum, hani çekip gitmeyeceğini bileceğim. Burada da söylemiştim kendisini.
Hı.
Sadece içeride hem yargıda, tekrar ediyorum, hem yargıda hem bürokraside tam manası ile gerçekten FETÖ'cü olmayanların alınıp FETÖ'cülerin FETÖ'cülerin makama atanmasıyla ilgili büyük bir sorun olduğunu söylüyordu.
Çıkartılması.
Dün benim dediğimde aynı şeyi Şamil Bey de söyledi. Artık Tayyip Bey'in dönüşüyle birlikte şikayetleri en azından daha çabuk dile getirilecek. Bir mağduriyet yaratılmayacak olmasını ben son derece önemsiyorum açıkçası.
Ama Nihat şu cümleyi de yine altını çizerek söyledi. Mücadele vardı evet ama artık mücadele gerçekten hak ettiği gibi değil. Daha doğrusu istenilen şey, evet istenilen şey yani amaçtan uzaklaşan bir mücadele var dedi.
Sulanmaya başladı.
Ben o mücadelenin içinde yokum dedi. Sulu mücadelenin içinde yokum dedi aslında.
Çünkü Şamil Bey'in yazmış olduğu kitaplar vardı Bircancığım. Ergenekon sürecinde, evet Ergenekon sürecinde de sulandırmayla alakalı sıkıntıdan bahsetmişti.
Tam okuduk evet. Hı hı. Hı hı.
En son yazdığı devlette iktidar kimin olacak? Devletteki iktidar savaşlarında da yine ben okuyorum, zevkle okuyorum, keyifle okuyorum. Yine aynı Ergenekon sürecinde yapılan aynı birebir aynı sulandırma operasyonu yapılmaya başladı. Artık bu enteresan bir mağdur bir kitle de yaratılmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Devletine düşman bir kitle de yaratılmaya başladı. Sapla saman iç içe karışmaya, elma ile armutlar da aynı sepete atılmaya başladı. Böyle olmaz. Yani hep aşağıdan hep aşağıda. Ya burada bürokrat, bu FETÖ'ye hizmet eden hiç bürokrat yok mu? Hiçbir bir tane müsteşar yok yani. Merak ediyorum. Hiç mi bir tane bürokrat yok?
Şimdi
Hiç mi bir tane belediye başkanı yok? Hiç mi bir tane milletvekili yok?
aynı soruyu dün Sayın Devlet Bahçeli de sordu. <clears throat> Dedi ki her yerde FETÖ'cüler vardı, ünlü siyasiler içinde yok mu? Sanıyorum oraya da dönecek oklar önümüzdeki günlerde.
Artık ya dönmesi lazım. Tayyip Bey'in dönüşü, Tayyip Bey'in dönüşüyle Bircancığım şey olur.
Biraz bunun da sinyalini veriyor.
Ya bakın Şamil Bey gibi milli iradeye sonsuz saygılı olan ve öngörüleri çok yüksek olan bir vekilin ağzından bu sözleri duymak bir isyandır.
Sahip çıkan.
Sessiz bir isyandır. İstifa ihanettir dedi, etmedi ama bir isyan var.
Yok canım, etmez ya.
O da tartışmasız altının incelenmesi gereken bir konudur. Onu da söyleyelim yani Şamil Bey.
Şimdi dediğim gibi özetleyelim.
Tayyip Bey döndü.
Evet artık.
Bununla alakalı sıkıntıları bilecek olan en iyi vekillerimizden bir tanesi Şamil Bey'dir. Süreci çok iyi biliyor.
Evet.
Devletin kliklerini çok iyi biliyor.
Doğru.
Önemli bilgiler de gelir ki darbe olmadan önce zaten kitabında da yazmış Şamil Bey. Darbenin olacağını gitmiş sarayda söylemiş. Tayyip Bey'e söylemiş. Randevu almış darbeden önce Bircan. Aylar önce.
Külliyede mi söylemiş?
Tabii külliyeye gitmiş Tayyip Bey, efendim darbe yapacaklar bak bilginiz olsun demiş. O zaman gülmüşler ya Şamil falan demişler yani. Yine eğer Şamil Bey, tekrar ediyorum, Şamil Bey normal bir milletvekili değildir. Onu söyleyeyim. Hem sosyal medyadaki fenomenliğinin dışında da devletin derin ellerini iyi takip eden, iyi koklayan çok önemli milletvekillerimizden bir tanesidir. Ben kendisinin uyarılarının şikayete dikkate alınacağını inanıyorum.
Evet, hareketli günler bizi bekliyor galiba. Biraz da bunun sinyalini veriyor bu konuşmalar.